Aynen, onu arttırmak.
Bütün ülkemizde sayısal olarak bir artış var ve Karadeniz bölgesi yine kızarık, kırmızı bölgede kaldı. Karadeniz bölgesinde artan sayılarla bu kızarıklık devam etti. Sinop'ta, Samsun'da, Gümüşhane'de ve Tokat'ta artan sayılar karşımızda. Diğer illerimizde ise hemen hemen sabit kaldı, plato yaptı diyebiliriz. Ancak Bayburt, komşuluğumuz olan Bayburt'ta da az da olsa bir artış karşımıza çıktı. Trabzon özelini inceleyecek olursak, Trabzon'da e, Valilik ve İl Sağlık Müdürlüğü denetimleri arttırdı. E, toplumu bilinçlendirmek adına anonslar ve e, çeşitli ilanlar verdi. Ona rağmen sayımızda ciddi bir değişiklik olmaması e, bizi başka şeyler düşünmeye sevk ediyor. Burada en önemli şey Karadeniz bölgesinde mutant virüsün yaygın bir şekilde hakim olduğunu daha önce de konuşmuştuk. E, virüs değişimi uğradığı halde insanlarda bir değişim e, olmaması bu sayıların bu şekilde e, kalmasına sebep oldu diye düşünebiliriz. Çünkü e, aynı hareketleri yaparak farklı sonuç almak pek mümkün değil. O nedenle toplumdan e, daha farklı davranmalarını beklemek zorundayız veya da ek tedbirler almak zorunda olduğumuzu düşünüyorum Karadeniz bölgesi için.
Bölge iller arası, bölge içinde iller arası seyahatlerin de mutlaka bir denetime tabi tutulması gerekiyor. Hatta bölgeden dışarıya, dışarıdan bölgemize olan giriş çıkışların da kontrol altında tutulması bir zorunluluk haline gelmekte. Bütün ülkemizde artan bu sayıların ileride telafisi daha zor durumlar oluşturmaması için özel tedbirlerin alınması, belki kısıtlamalar, sokağa çıkmalar, sektörlerin faaliyetlerinin durdurulması düşünülmese de zorunlu olmayan insanların bu gibi faaliyetlerde bulunmaması, sokağa gereksiz yere çıkmaması, kalabalıklara girmemesi gibi ek önlemlerin alınması şart görünüyor.
Çay içmeye.